Merhaba arkadaşlar, CrystalGamingTR'den Davut. Ee, bu videoda sizlere programsız bir şekilde bir klasör nasıl gizlenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle bir klasör oluşturuyoruz. Bunun kısa yolu C T R L, Shift ve N'dir. Veya siz kendiniz yeni klasör oluştur diyerek yapabilirsiniz. Ee, klasöre, klasörü seçip F iki tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bu klasörün ismini değiştirmemizi sağlıyor. Daha sonra alt tuşuna basılı tutarak sıfır bir altı sıfır diyoruz. Yani alt tuşuna basılı tutarak sıfır bir altı sıfıra birden basılı tutmayacağız. Alt tuşuna basılı tutarak teker teker yazacağız sıfır bir altı sıfırı. Bunu yazdıktan sonra alt tuşunu bırakıyoruz ve boş oluyor klasör. Enter diyoruz. Gördüğünüz gibi klasörün ismini boş yaptık arkadaşlar. Şimdi buna sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan özelleştir, simge değiştir. Ortalarda bir yerde şunları görürsünüz. Şunlardan şu bir tanesini seçip tamam deyin. Gördüğünüz gibi klasör artık gizli arkadaşlar. Ee, buraya özel dosyalarınızı atarsınız. Şöyle köşeye bir yere saklarsınız. Ee, hiçbir şey de belli olmaz arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.